Arkadaşlar bugün her şeyi pembe yapacağız değil mi anne?
Evet, bugün her şeyi pembe yapacağız Avatar World'de.
Evet.
Bakalım neler yapacağız.
Evet. Anne bu bölümde de Ömer Talha'ları çekeceğiz mi yoksa sadece ikimiz mi olacağız?
Evet, bugün sadece bir şeyler toplayacağız. Pembeleri toplayacağız.
Anne burada pembe şeyler var.
Nerede var?
Anne bak ben burada çok güzel bir mağaza gördüm. İkimize de buradaki elbiselerden giydirdim. Bak sen buradasın. Güzel olmamış mısın?
Hayır, olmamış.
Geri giyin o zaman. Kraliçe anne.
Evet, biz mesaj gelirse görebilecek miyiz acaba burada? Tekrardan ben hiç zannetmiyorum. Bakalım ne olacak. Şimdi biz burada pembe topluyoruz. Pembe eşyaları topluyoruz.
Anne bak. Üzerindeki elbise pembe.
Evet, bu üzerimdeki elbise pembe olduğu için bu pembeyi alabiliriz.
Tamam önce sen şu amcadan kıyafet isteyebiliriz aslında.
Evet.
Bir dakika. Ne yok. Şunu. Şöyle. Şunu giyin önce.
Tamam, ben şimdi bunu giyineyim. Ama bunu giyinirsem düzgün düzgün olmayacak.
Nasıl?
Neyse, o benim üzerimde kalmak zorunda Sare.
Neden?
Çünkü öbür türlü çok açık saçık oluyor.
Hayır ya anne, ne yapacağız söyleme. İş pantolonu giydireceğiz. Öyle üstte altta sana gelecek.
Tamam, pembe. Ama bunun için önce kendimize bir şey almamız gerekiyordu. Bir kutu. Onu ayarlamadık mesela.
Tamam o zaman. Önce bir kendi... Nereye gittin?
Evet, şimdi bir şeye bakacağım. Tamam, bir gidelim, bir yerden kutu alalım.
Tamam.
Önce kutu alalım, sonra kutuya dolduralım pembelerin hepsini. Evet arkadaşlar, biz bugün Sare ile beraber Avatar'da pembe kıyafetleri, pembe eşyaları toplayacağız. Bakalım neler var. Ama önce bir yerden bir kutu almamız gerekiyor.
Sabah olsun.
O kutuya dolduralım.
Eve gidelim, evden yapalım.
Evimize gidelim. Yine evimize geliyoruz bakalım. Sare'nin pembe eşyaları olan bir odası var zaten.
Hayır, odamı sakın dağıtma anne.
Tamam, odanı dağıtmayacağız.
Anne şu lambayı size veriyorum bak, şu lambayı.
Buradan bir yerden önce bir görünelim bakalım bir. Merhaba diyelim. Evet.
Beni çağır.
Sare beni çok kötü giydirdi.
Az önce.
Anne o zaman
Ah, nereye gittim ben?
giyime bastık. Bak ben oradayım.
Tamam, boş ver şimdi onu. Seni buraya çağıralım. Gel bakalım. Neredesin Sare? Sare, senin önlerde olman gerekiyor. Yanlış yerde duruyorsun.
En son yaptık anne.
Evet, merhaba, merhaba, merhaba. Şimdi pembe eşyalar toplayacağız ama neler toplayacağız bakalım.
Evet hadi bakalım anne. Anne. Benim şurada iki tane ışığım var. Şu minnağı size vereceğim.
Tamam, bu evde toplamayacağız. Gideceğiz başka bir yerde toplayacağız. Burada olmaz.
Anne ama bu evden bir şey veriyorum.
Hayır, şu an
Şunu. Bak bu çok güzel.
dışarıdan toplayacağız. Buradan olmaz.
Hadi o zaman.
Şimdi bir kutu alalım elimize. Buradan alamayız değil mi? Dur. Niye buraya geldim? Var mı bakalım? Nereden bir kutu bulabiliriz?
Ben biliyorum.
Şurada var mı?
Nerede?
Dur, şurada bir yerde var mı bakalım? Ivır zıvırları doldurduğumuz yerde bir şey var mı? Yokmuş.
Biri.
Sen nereden bulabiliriz diye düşünüyorsun?
Şey mesela dışarıları gezebiliriz. Anne bak ben bir şey biliyorum.
Söyle bana yerini. Ben bulayım.
Şurasında.
Tamam, burada.
Şey, bir tane daha YouTuber'dan gördüm. Bir dakika bekle.
Aa, burada bir sürü pembe şeyler var. Yoga yapıyorlar. Yoga yapacağınıza namaz kılsanıza. Aa, çok kötü şeyler var burada. Tamam, bunu kutu diye kullanabiliyor muyuz? Yok, kullanamayız. Tamam.
Bu çantaları kullanabiliriz.
Tamam, bu çantayı alalım o zaman. Şimdilik bir gideriz alışveriş merkezinden bir tane kutu alırız. Evet, o zaman kendimi çağırıyorum.
Hiç yoktan iyidir anne.
Pardon, pardon, pardon.
Şükret.
Evet, ilk pembe eşyamız. Pardon, sizi burada indireceğiz. Matınızı almak zorundayım. Pardon, siz kusura bakmayın. Şöyle matınızı alıyorum. Çünkü spor...
Aa oyuncu anne biz sizi izliyoruz.
Oo, teşekkür ederim, teşekkür ederim. İzlemeye devam edin. Daha güzel şeyler olacak. Yakında Sare ile görüneceğiz. Aa, çantanın içine girmiyor diyecektim. Girdi. Başka pembe neler var?
Anne.
Şu arkadaki pembe ışı şeyi, kristali alamadım ben. Alınmıyor.
Alamazsın. Çünkü anne ben şurada bir şey gördüm.
Ne gördüm? Pembe bir şey görmediysen hiç söyleme bana.
Yeşil şeyin arkasında.
Bu ne?
Pembe çikolata.
Pembe çikolata. İyi bakalım, alalım, yeriz. Tamam, o zaman burada başka bir şey yok.
Ben yiyeceğim onu.
Çok küçük bir yermiş burası.
Anne! Pembe mum.
Pembe mum. Evet, pembe mumu da alalım ama yanmayalım şimdi.
Yanmayız yanmayız ya.
Tamam.
Nereye girdin?
Buraya gelmiş olduk.
Anne burada şu çaydanlık pembe. Bizi çağıralım.
Evet, hemen bizi çağıralım. Pembe çaydanlık. Sare, sen de gel.
Anne arkadaki kadına çok benzeyen bir tane Toca Boca dadı kız var.
Evet, biz Toca Boca'da oynuyoruz tabii ki. Toca Boca'da bizim şu an bir dizimiz var.
Hani benimle dalga geçen.
Koreli Gelin diye. Bakabilirsiniz sayfamıza girip.
Anne her bölümde zaten bunu söylüyorsun.
Evet.
Biz seviyoruz o diziyi çünkü. Ama mesajları ben yine göremiyorum. Ben bu işi çözemedim. Şöyle bir gideyim, mesaj var mı diye bakalım şöyle YouTube'dan.
Anne, adamın saçı da pembeydi. Adamı alalım mı?
Alalım mı?
Alalım alalım.
<laughs> Nasıl alalım?
Alırız işte, alırız.
Evet, ben YouTube'un başka bir yerde kalmış. Tamam, dur dur, şuradan girebiliriz. Evet. Evet. Oyun ismimiz bizim tabii ki Avatar. Avatar oynuyoruz. Toca Boca'yı da seviyoruz. Bizim kendi Toca Boca'mız var.
Kaç tane? Şey. A A A A A A.
Evet. Selam herkese. Benim yazmama gerek yok tabii ki. Ben arada girip buradan bakayım çünkü göremiyorum chat kısmını.
Anne şey A A A A A A A.
Başaramadım.
Bak.
Evet. Hele selam herkese bu arada tekrardan.
Anne, adamın saçı pembe.
Biz buradaki pembe şeyleri almaya devam edelim. Adamın saçını alamayız. Sare, şaşırdın mı?
Cupcake.
Evet. Bu zaman biz burada bir tane torba açalım. Burada yiyecekleri tabii ki kirletmeyelim. Bir tane kek pasta alalım, dur.
Cupcake. Anne şurada da bir sürü var.
Pastamızı pakete koyamıyor muyuz?
Göremiyormuşuz.
<gasps> Olamaz. Eyvah.
Adam.
Neyse. Tekrar deneyeyim. Tekrar deneyeyim. Allah, ben bu...
Anne, belki poşet kapalıydı.
Hayır, poşet açık. Koyamıyorum. Olmuyor Sare, boş ver. Neyse biz de bir tane poşet alırız ya. Aldık sayalım. Ben bunları aldım. Başka ne var bakalım burada pembe? Hanımefendi, burada pembe şeyler var mı?
Yok.
Tamam. Aa, burada pembe bir yumurta var.
Pembe mi anne, mor?
Pembe de işte.
Morlu.
Tamam, çıkalım.
Renkleri de hiç bilmiyorsun.
Oo, kusura bakmayın, sizin gözünüzü alacağım. Verebilir misiniz?
OyuncuAnne senin için her şeyi yaparım ben.
Tamam, teşekkür ederim. Verir mi Sare o bize gözlüğünü?
Bir dakika. Önce şunu çıkartması lazım.
Sonra...
Küpesini.
Hayır, biz onları istemiyoruz ya.
Şimdi
Gözlüğünüzü verir misiniz hanımefendi?
gözlüğü.
Ay, çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz gözlüğünüzü verdiğiniz için. Aldın mı Sare?
Yok, hala kızın arkasında.
Heh.
Gözüne tak anne.
Gözümü mü takayım?
Önün dolu ya, ondan olmuyor.
Olmuyor değil mi? Seni çağıralım o zaman, dur. Gel Sarışko.
Ya bir.
O gözlük biraz sana büyük ama. Galiba takamıyoruz. Niye? Heh, oldu.
Çok güzel oldu.
Ay, benim kızıma yakıştı.
Bana her şey yakışır değil mi?
Evet, sana yakışır. Her şey yakışır canım kızım. Şimdi nereye gidelim? Üçüncü durak.
Şurası neymiş? Sanki Pokemon şeyine benziyor.
Evet, bakalım daha ne kadar pembe şey alacağız.
Burada bir sürü pembe şey var.
Biz Sare'nin en sevdiği renk olduğu için pembeyi seçtik. Hem ben de çok seviyorum o rengi. Siz de seviyor musunuz?
Benim en sevdiğim renk. Bence bütün kız çocukların en sevdiği renk pembe.
Evet, hemen beni çağırıyorum. Hoş geldin Sena.
Anne.
Hoş buldum, hoş buldum. Hemen ne topluyoruz buradan?
Anne.
Efendim.
Birini unutmadın mı?
Seni her zaman getirmeye gerek var mı?
Var tabii ki.
Şurada pembe bir çanta var. Hop aldık.
Anne arkana bak.
Şurada pembe bir kıyafet var, bir dakika. Pembe havlu varmış, pardon.
Anne arkana bak.
Arkamda ne var?
Bir sürü pembe şey var.
Evet, hadi getireyim seni. Gel Sare bakalım buraya.
Anne aslında sana pembe şeyler üreteyim mi?
Ne öğreteceksin?
Karakter yapma yerinden sana pembe şeyler üretebiliriz.
Yok ya, abartmaya gerek yok. Bunlar ne? Hadi alalım, pembeymiş.
Sonra şunlar da
Şu pembe tavşanları verirler mi bize?
verirler, her şeyi alabiliyoruz.
Alabiliyor muyuz?
Hayvan var anne, kedicik var.
Bu ne? Kolye mi?
Anne bu kedicik bizim kedimizi hatırlattı.
Bunu da alalım.
Anne kedimi de çağıralım.
Kedi mi? Aa, bizim kolyemizi aldı. O kolyeyi galiba çantada yer kalmadı.
Taktım. Anne bir dakika. Pisi pisimi çağıracağım benim.
Niye çağırıyorsun kediyi?
Kedimi işte özledim.
Özledin mi?
Hı hı, ondan ayrı duramıyorum.
Aa,
Hani şurada da kedi gördüm, özledim işte.
buradaki oyuncakları bize vermiyorlar Sare.
Çıkmıyormuş.
Evet, bakalım burada neler var.
Anne bir de arkada kedi uyuyorduk. Anne makyaj yapalım.
Pembe bir tane allık alalım.
Anne.
Başka başka pembe neler var Sare? Pembe ruj var.
Şunlar.
Evet, biz bunları oyuncu anne, ben makyaj yapmayı sevmiyorum arkadaşlar ama biz eğer makyaj yapsaydım da dışarıda yapmazdım.
Anne bir dakika.
Sadece evde yapardım. Evet, Sare de istediği zaman evde sürebilir.
Yok ki benim.
Çünkü o çok küçük bir çocuk daha. O yüzden ona öyle şeylere izin vermiyorum.
Anne beni getir.
Evet, seni getireyim. Aa, burada güzel şeyler var. Sare pembe, gel bakalım.
Anne saç yapma yeri nerede acaba?
Sare burada kaldı. Sare'nin aklı fikri kedide sanırım. Sen burada takıl kediş.
Hayır kedim de gelsin. Kaybolur, o da bebek.
Tamam, çıkarken alırsın.
Zaten onu eve ışınlayabiliyorum ki.
Evet. Hadi bu bardağı alalım.
Anne diğerini de alalım. Onu da baksan kediymiş. Onu kedimi alalım.
Tamam, onu da kedi şu al. Tamam, başka? Aa, kedine bir yatak alalım mı? Pembe şey varmış.
Arkadaşlar ben neden kedimi çok seviyorum? Çünkü daha dünden önceki gün aldık.
Aa, burası ne güzelmiş. Çekil bakayım sen.
Çok seviyorum. Anne çantamız anne.
Pardon pardon. Fotoğrafını çektirelim.
Çok güzel oldu.
Aa, çok güzel oldu. Aa, sen de dursun, tamam.
Ben de dursun.
Hadi başka bir yere gidelim. Burada bu kadardı. Çıkalım bakalım.
Anne bir yer daha biliyorum ben.
Nerede?
AVM'de.
AVM'de mi? AVM mi onun adı?
Söyleyemiyorum. Şurada.
Evet. AVM'den neler alacağız bakalım.
Şu tarafa.
Bakalım bakalım. Burada pembe güzel şeyler var. Gel bakalım Sena.
Ben.
Elim çok doldu, doldu, doldu.
Anne.
Doldu taştı.
Anne burada çok güzel kıyafetler varmış.
Aa, çok güzel.
Anne onu ben giyeceğim.
Tamam giyersin. Eve gidince bakarız.
Bunu da giyeceğim.
Başka pembe neler var?
Anne beni getir. Ben bunlardan birini deneyeceğim.
Oo, çilek kız. Takım olabilirsin şapka. Sonra burada çok güzel bir çilekli üst var.
Anne beni getir ya.
Tamam, Sarışo'yu getirelim. Neredesin Sarışo?
Buradayım.
Tamam.
Anne ben şu üstlerden deneyeceğim.
Tamam dene.
Şunu deneyeceğim.
Dene bakalım.
Uzun kollu bir şey yok mu? Biz kıştayız anne.
Ama daha kış gelmedi, bir şey olmaz.
Ha şunu giyeceğim o zaman.
Okey.
Çok güzel olmadı mı?
Evet.
Anne baksana üzerimdeki de pembeymiş.
Evet, üzerindeki pembeymiş. Onu da almış olduk. Tamam, burada bu kadar şey var.
Anne ben burada niye oynayamıyorum? Benim karakterim bozuk mu?
Bozuk değil.
Niye sürekli donup kalıyor benim o zaman karakterim?
Elinde bir şey olduğu içindir.
Anne ayakkabım da pembe.
Evet, benim de ayakkabım <laughs> pembeymiş.
Seninki kırmızı, yalan söyleme.
Aa, burada kalem mi ne? Kalem gibi bir şey. Pembe.
Anne kaşım değişti.
Aa, pembe makyaj malzemeleriymiş onlar.
Kaşım iğrenç oldu.
Aa, kaşıma mı değdi o? Niye böyle oldu?
Kaş değiştirici o. Ne yaptın ya?
Öyle miymiş?
Annemin kaşı çok iğrenç oldu.
Ne ya, saçlarım beyazlamış gibi oldu.
Ben böyle şey ki anne istemiyorum anne. Çabuk düzelt kaşını.
Saçmalama.
Anne beni buraya getir. Burada bak, burada çok güzel taşlar var. O modeller bize gelmiyor lütfen.
Boş ver sen onları.
Anne lütfen o modellerden yapalım.
Tamam, sen kendin gelirsin sonra buraya.
Anne nasıl geleyim?
Gelirsin.
Anne lütfen.
Aa, bak çok güzel oldu Sare.
Tamam anne bu bölümde yapalım.
Şu an pembe topluyoruz Sare. Pembe topluyoruz ya.
Anne ben onu demiyorum ya. Orada pembe bir tane şey var, saç.
Tamam, boş ver sen onu.
Onu alsak. Tamam burada bir şey yok.
Tamam, burada pembe bir şey var mı burada?
Labubu.
Labubu almıyoruz. Almayın bence.
Anne burası da birisi labubu yeri diye kullanmış.
Öyle mi?
Evet.
Labubu almak o kadar saçma ki.
Evet, labubuların içinde kamera varmış.
Çirkin bir de, çirkin bir de.
Evet, üstleri çok çirkin.
Niye labubu seviyorsunuz bilmiyorum.
Ben hiç sevmiyorum. Hatta içinde kamera varmış. Bunu söylemek istemiyorum. Söylerseniz siz de uyumakla zorlanırsınız. Ben çok zorlanıyorum.
Tamam, onu söylemeyelim.
Çok korkunç bir şey.
Onu gerek yok öyle bir şey söylemeye. Benim kaşlarım çok kötü bu arada.
Bana evet anne şey keşke yapmasaydın ya.
Tamam, biz buradan pembe pembe bir dinozor alalım.
Anne o benim olsun. Anne Ahmet'e de mavi alalım. Sonra diyecek ki bana niye almadınız, neden ablama aldınız diyecek.
Pembeleri toplayalım. Hadi, hadi bir tane mavi araya kaçıralım, bir şey olmaz.
Anne pembeyle
Ama burada tam buraya Ahmet Eren'le gelelim. Çok sevecek burayı.
Anne pembeyle mavi kuzenmiş.
Öyle kim söyledi öyle bir şey?
Okulda öğrendim. Bu da benim.
Hiç bilmiyorum. Tamam neyse bu kadar yeterli.
Anne bak şunlar bize başka bir yerde çıkmamış mıydı? O kurbağalar.
Evet.
Buraya nasıl gelmişler?
Evet pembe pembe. Hadi bunu da alalım buradan. Tamam başka da bir şey yok. Kızı da alalım mı? Saçı pembeymiş.
Anne.
Ha, pembe. Pembe şeyler, elektronik aletler gel.
Anne ben bu skuterı istiyorum. Ben bu skuterı istiyorum.
Sare. Tamam sen o skuturu al, pembe nasıl olsa.
Bu benim. Ahmet de bisikleti sürsün.
Tamam şu pembe şeyi alıyorum. Pembe telefon alıyorum.
Benim telefonum olsun.
Pembe bilgisayarı alıyorum.
Benim bilgisayarım olsun.
Her şey senin mi olacak?
Evet pembeler benim olacak.
Aa, onlar ne güzelmiş. Ahmet Eren bunları görürse bayılır.
Ama anne orada robot köpek var. Ahmet kesin o mavi diye robot köpeği ister. Sonra ne olacak? Kelmiş köpekler korkacak kaçacak.
Ha, öyle mi? Neyse hadi buradaki pembe şeyleri de aldık. Hadi gidelim.
Tamam. Anne ya bu benim boyum uzun geldi.
Aa, güzel mi? Ne yapalım kızım, burada boy seçeneği mi var?
Şeye verelim abime.
Abin mi var kızım senin?
Ya anne ya. Yine boyum küçük olmuş. Benim anlamadım.
Öyle mi? Sen bir yeri büyütmedin mi kendine?
En azından büyüttüm.
Öyle mi? Ya ben burada arkadaşlar bir şey izliyorsanız ben hiç göremiyorum. Tekrar gideceğim, bir YouTube'a bakacağım şöyle. Buraya gidelim. Evet bakalım mesajlarımız var mı?
Şey A A A A A A. Hala amcam lemeşe satıyor ya. 2 saattir A diye okuyorum.
Öyle mi okuyorsun? Tamam şimdi de devam edelim. Bakalım sonra gidelim evde pembe eşyalarımıza bakalım. Nasıl olsa çok gereksiz eşyalar almadık değil mi?
Anne bence çok fazla topladık. Anne.
Bakalım buradaki pembe şeyleri de alalım.
Anne dişe bak.
O alınır mı ya? Şu pembe kutu neymiş? Hanımefendi bunları bize veremiyor musunuz?
Hayır veremiyor üzgünüm.
Kusura bakmayın veremiyoruz, veremiyoruz. Ay affedersiniz. Bakalım burada neler var? Burada bir şeyler yok.
Pembe turşu alalım. Anne çok çirkin.
Burası oyun alanıymış.
Anne hadi gidelim.
Ya skuterını da al.
Scooter'ım.
Scooter.
Hadi gidelim anne.
Gidelim mi?
Tamam şimdi evimize gidip her şeyi açalım. Anne ama sakın toplamayı unutma.
Neden?
Anne Toca Boca'daki gibi evimiz öyle olmasını istiyorsan.
Burada öyle bir şey yok yani. İyi bakalım. Tamam şimdi babamız evdeymiş. Ne yapıyorsun baba? Sen orada bıraktık, orada kaldın.
Aşkım senin haline kaşlar ne ya?
Yanlışlıkla boyandı.
Aslında anne, aslında ben karakterlere kaş koymadım.
Komik mi olmuş? Koymadın mı?
Çünkü kaşlar çirkin duruyorlar. Babiş.
Ahmet Eren nerede?
O nerede bilmiyorum. Cennete gitmiştir belki.
Sara ne diyorsun kızım?
Ne bileyim anne.
Evet.
Abim neden hırka giyiyor?
Bakalım hadi Ahmet Eren bak sana da bir şeyler aldık.
Evet, sadece 2 tane aldık.
Ne aldınız anne?
Anne bu ne?
Ne oldu?
Çilek kıyafetini giymişsin.
Ben mi? <laughs> Aa, böyle bir oyuncak aldık. İşte şöyle bir spor matı yaptık.
Anne bir dakika, bir dakika, bir çekil, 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 çekil. Ben gideceğim.
Ne yapacaksın?
Koy beni oraya.
Koyuyorum. Nasıl hareketler yapacaksın? <laughs> Elindeki resmi ver bana. Şuraya koyalım.
Anne bak, ben okulda bacağımı açmayı öğrendim.
Tamam. Hadi biz tanıtmaya devam edelim. Şöyle bir şapka aldık.
Ya anne, abimiz çocuk şapkası. O benim.
<laughs> Tamam tamam. Ben kızmayayım ya. Benim kafama şapka taktınız. Tamam çıkarıyorum.
Ver onu ben takayım anne.
Şöyle bir oyun şeyi aldık. Ne işe yarıyormuş bu? Ay çok saçma bir alet.
Anne ben oynamayacağım onu. Bu çok tatlı. Ben onu çok sevdim.
Evet bakalım burada neler var. Bir tane telefon.
Telefon. Anne bu oyuncak olsun.
Oyuncak.
Ya çok gerçekçiye benzemiyor. Bu oyuncak olsun.
Oyuncak telefon mu alsın? Çikolata yemek ister misin? Al. Yenmiyor mu çikolata?
Anne açman lazım.
Böyle ha. Ne bileyim ben. Çok şeydeki gibi zannettim ben bu oyunu. Toca Boca sandım.
Anne Brawl Stars nereden çıktı ya? Anne rujumuz oldu.
<laughs>
Anne dudağımız pembiş oldu ama dudağım tatlı oldu ama kaşı çirkin.
Tamam bir de allık sürelim.
Anne onun için fırçasını al.
Allık sürmek için fırça almamışız. O kadar makyajdan uzak bir annen var işte.
<laughs> Annem sadece düğünlerde yapıyor değil mi anne?
Tamam. Senin kedinin yatağı.
Anne kedi şurada kaldı.
Kedinin yatağını şuraya koyalım.
Anne minnoşu getir. Anne köpeğimize neden yatak almadık?
Köpeğimiz de mi var?
Tabii ama o bahçede duruyor.
Ya bu alışveriş müsrifliği nereden geliyor? Nereden geliyor bu değirmenin suyu?
Sana ne? Sana ne? Sana ne?
Aa, çok ayıp, babanla öyle konuşulur mu? Geliyor işte bir yerden. Kazanıyoruz. İyi bok oğlum.
Anne ben yeni bir şey fark ettim.
Ne fark ettin?
Babamın dudağında ruj var.
Ona da mı sürdün?
<laughs> Hayır anne, normal dudakta da ruj var.
Olamaz.
Bende yok.
Bak bu senin Ahmet Eren al.
Bende de pembesi var.
Başka bir oyuncak bulamadınız mı ya? Yastığımız var. Neyse oynayayım şununla burada.
Bu da senin, al kızım.
Babama bir şey göstereceğim.
Bu pufu da odana koyarsın. Şuraya koyayım.
Babama bir şey göstereceğim. Baba üzerim nasıl?
Oo, çok iyi olmuş kızım.
Yakıştı bence bana.
Yakıştı yakıştı.
Anne bu bir şey bana bir yerden tanıdık geldi. Şu benim giydiğim elbiseden ben de 2 yaşında vardı.
Çay içer misiniz? Çay.
Sanki çok benziyordu tişörtü.
Öyle mi?
Gömlek çok benziyor. Altı ama siyah.
Ya anne, mama kadar almışsınız. Bilgisayara kadar almışsınız ya. Çok abartmışsınız bence.
Hey hey pembe diye diyorsun değil mi? Konuşamadım. Pembe diye diyor.
Ah, ayakkabılarım nasıl?
Anne o sana minnak gelmedi mi?
Ya oldu ayağıma. Heh, nasıl oldu?
Bana daha iyi oldu bence.
Evet, yakıştı.
Anne ben şapkamı takacağım.
Bu kadardı.
Abimden alalım.
Dur, bu kadar değildi. Şurada bir şeylerimiz daha var. Birkaç makyaj aletimiz.
Anne şapkam düştü.
Bir rujumuz daha var. Sonra bu oyuncak kim kullanacak bilmiyorum. Bizim evde bebek yok.
Ben.
Bu benim kartım araya karışmış, pardon. Bir ayakkabı daha almıştık. Ben giyineyim onu da bari.
Bunu da annem giysin. Bunu da annem giysin. Benzer çilekli giyinelim.
Evet, bu çantayı niye tutuyorsun sen bakayım? Hadi bakalım. Daha neler çıkıyor bakalım. Aa, bardak aldık. Ya siz bana hiçbir şey almamışsınız ya. Hadi sen giyin bakayım bunu.
Ya anne ben onu beğenmiştim.
Deniyoruz.
Anne şapkamı alacağım.
Bu neymiş? Şapkanı al, bunu da koy.
Şimdi Ahmet de kıskanıyor. Onu da şapkalı alacağım.
Evet. Hadi şapkanızı alın, oturun buraya. Bir şey de kalmadı zaten ya.
Şunu da abim giysin.
Şöyle bir şey kalmış. Bir bakayım. Abin onu niye giysin?
Havlu.
Ah, ağzına çikolata bulaşmış, sil.
Hayır abim kız olsun.
Ya, olur mu öyle ya?
Anne sen çık şuna.
Pembe şeyler bunlar.
Anne sen git şu kaşlar zaten takma kaş çıkar. Ay.
Anca bu kadar pembe şey bulabildik şimdilik. Çünkü çok sıkıcı fazlası. Değil mi Sare?
Anne biz bunları evde nereye yerleştireceğiz ben hiç bilmiyorum.
Ben gayet iyi biliyorum. Çünkü pembe olduğu için yeri belli.
Benim odam.
Evet, çoğunluğu senin odana gidecek tabii ki. Evet. Pembe eşyaları toplayalım hadi.
Anne bence hepsini şu anda benim odama atalım çünkü benim... Anne.
Ne oldu?
Anne ben şu anda kilotlu duruyorum.
Hayır, o kilot değil.
Anne ama böyle minnak bir şey giymem ben.
O pantolon, tamam, geri giy üstünü. Tamam kızım, bir şey olmaz.
Anne ama o herkesin altında var.
Evet, o herkesin <laughs> altında var.
Ne bileyim yani.
Doğru söylüyorsun.
Yani şortun üstünde niye pantolon giyiyorlar ya?
Neyse şimdi hadi bu ayakkabılar falan hep burada olmadı yani. Toplayalım hadi Sarişko burayı.
Tamam. Bence anne canlı yayını kapatalım öyle toplayalım yoksa. Hem biz de gidelim tuvalete senin şu kaşları silelim.
<laughs> Tamam, o kaşlarımızı boyayalım gel.
Hem ben yapayım mı?
Ay yanlış yere girdim ben yine. Kaşımı düzelt.
Tamam.
Doğru düzgün bir insan rengine getir bakalım.
Tamam. Bir de Ahmet de ya yazın biz önceki bölümde kış yapmıştık. Anne dudağın çok güzel ya. Ben Ahmet'e bir de yazlık giydireceğim.
Ya kaşlarını da mı ayırıyorsun sen?
Hı hı. Saçlar kötü duruyor.
O yüzden kaşım yoktu herhalde. Bir anda kaş oluverdi.
Hı hı.
Tamam, sen Ahmet Eren'in üstünü niye değiştiriyorsun?
Ya anne yazın ortasında hırka giymiş.
Öyle mi? Bir karar veremedin sen de hangi mevsim olduğuna.
Anne ben mi karar veriyorum? Oyunun başkanı sensin.
Anladım.
Anne benim kafam görünmüyor.
Evet, sen yoksun. <laughs>
Buradayım ama bu var önümde.
Evet, o var. Neyse, bence Avatar oyununa yeter bu kadar oynadığımız, değil mi?
Hı hı.
Bugünlük canlı yayınımızı da burada bitirelim en iyisi.
Neyse.
Hadi hoşça kalın.
Bye bye.
Sonra görüşmek üzere.